Bir dakika, burada bir yanlış, ay ve güneşe gelince bene ulaşma yolculuğu mu Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hazreti Peygamber'e Kur'an'dan başka mucize verilmedi mi konusunu tartışacağız. Şimdi birçok arkadaş Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinden de tabii yola çıkarak Hazreti Peygamber'e sadece Kur'an mucize olarak verildi görüşüne kapılıyorlar. Tabii klasik görüş bu yönde değil. Hadis-i şeriflerde bizler Hazreti Peygamber'in hayatında olağanüstü olarak nitelendirebileceğimiz çok fazla sayıda olayın gerçekleştiğini okuyoruz, görüyoruz. Tabii şimdi şöyle bir çatışma oluyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in anlatımında Hazreti Peygamber'den sadır olan fevkalade haller anlatılmıyor. Sadece Kur'an-ı Kerim'den bahsediliyor. Ama burada bir defa Kur'ancı, tırnak içerisinde Kur'ancı arkadaşlar hakkında, yani onların dikkat etmesi gereken bir mevzu var aslında. Bazı insanlar Hazreti Peygamber'e Kur'an dahil herhangi bir mucizenin verilmediğini de iddia ediyorlar. Yani Kur'an'ın da bir mucize olmadığını söyleyebiliyorlar mesela. Dolayısıyla burada Hazreti Peygamber'e sadece Kur'an mucizesi verildi, diğer anlatılan işte olaylar aslı astarı olmayan şeylerdir iddiası sadece iki tane rakip iddia değil. Başka bir teori daha var. O yüzden onlar bu iddiayı da savuşturmak zorundalar. Her neyse şimdilik. Bu sorun aslında nasıl çözülür? Bu sorun aslında önemli bir sorun ve Kur'an'ın bazı ayetlerine baktığımızda hakikaten böyle anlamlar yakalamak çok zor görünmüyor. Bunun en bariz örneklerinden bir tanesi mesela İsra suresinin işte 90. ayeti ve devamında gelen ayetler. Şöyle diyorlar mesela, dediler ki yerden bize bir pınar fışkırtmadıkça yahut senin hurmalardan üzümlerden oluşan bir bahçen olup aralarından şarıl şarıl ırmaklar akıtmadıkça yahut iddia ettiğin gibi gökyüzünü üzerimize parça parça düşürmedikçe yahut Allah'ı ve melekleri karşımıza getirmedikçe yahut altından bir evin olmadıkça ya da göğe çıkmadıkça sana asla inanmayacağız. Bize gökten okuyacağımız bir kitap indirmedikçe göğe çıktığına da inanacak değiliz. Yani göğe çıkacaksın, oradan bize de okuyacağımız, dokunacağımız bir kitap getireceksin ki anca falan diyor. De ki buna karşı Hazreti Peygamber'in verilmesi, yani kendisinden beklenilen cevap ne? Onlara karşı hangi cevabı vermesi söyleniyor? Rabbimi tenzih ederim, subhanallah diyor. Ben ancak bir beşer peygamberden başka neyim ki gibi bir cevap veriliyor. Tabi bu ayetleri okuduğumuzda yani ilk planda gerçekten inanmayanların Hazreti Peygamber'den gözle görülen fevkalade olaylar talep ettiğini, Hazreti Peygamber'in de yani ben ancak bir beşerim, bunun gibi şeylerin benden sadır olmasını istemeniz abestir demesine bakarsak gerçekten Hazreti Peygamber'e bir bunun gibi olağanüstü hallerin verilmediğini söylememiz beklenir. Ama burada şöyle bir problem daha var. Dikkat edilirse Hazreti Musa'ya veya diğer peygamberlere verilen Kur'an-ı Kerim'de apaçık bir şekilde mesela Hazreti İsa'nın körleri iyileştirmesi, ölüleri diriltmesi, çamurdan bir kuşu canlı bir kuşa üfleyerek dönüştürmesi gibi fevkalade haller Hazreti İsa'ya verildiğinde mesela bu haller onların beşeri olmasının herhangi bir şekilde önüne geçiyor muydu? Yani beşer peygamber olmasıyla herhangi bir şekilde çatışıyor muydu? Çatışmıyordu. Eğer buradan şöyle bir anlam çıkarılacaksa bu ayetlerden, yani ben beşerim, bir beşere de böyle şeyler verilemez. Verildiği takdirde onun beşer olma vasıflarıyla çatışır gibi bir anlam çıkacak olursa bu sefer bu iddiaya sahip olan arkadaşların Hz. Musa'ya, Hz. İsa'ya, diğer peygamberlere verilen fevkalade halleri nasıl açıklayacakları bir soru işareti. Peki sorun nasıl çözülür? Sorun şöyle çözülebilir arkadaşlar. Bizler aslında mucize kelimesinin daha sonradan gelişen kelam ilminin ıstılahları çerçevesinde Hazreti Peygamber'den sadır olan bütün o olağanüstü durumların hepsine bir şekilde mucize diyoruz. Yani denmiş. Ondan sebep aslında böyle bir kavga çıkıyor. Daha sonradan gelişen bir kelam ilmi var. Kelam ilmine göre Hazreti Peygamberlik iddiasında bulunan bir insandan böylesine fevkalade hallerin gelmesinin adı mutlak olarak mucize. Sonra bizler hadislere bakıyoruz. Hazreti Peygamber hakkında anlatılan onlarca olağanüstü hal var. İşte parmaklarından suyun gelmesi savaş esnasında, işte 300 tane askerin hiç su yokken Hazreti Peygamber'in parmaklarından akan suyla mesela susuzluklarını gidermesi, efendim hurma kütüğünün Hazreti Peygamber'in ayrılığından dolayı inlemesi, bunun gibi onlarca olağanüstü hali biliyoruz. Ama fark edilmesi gereken şey şu. Kelam ilminde mucize denilen ıstılahla Kur'an-ı Kerim'in diyalektiğinde kullanılan ayet kelimesi, ki Kur'an-ı Kerim'de hiçbir zaman mucize kelimesi bu anlamda kullanılmıyor. Mucize kelimesi yok daha doğrusu. Daha sonradan kelami bir ıstılah olarak geliştiriliyor. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'den sadır olan bunun gibi fevkalade haller için kullanılan kelime ayettir. Kur'an'ın diyalektiğinde kullanılan ayet ile kelam ilminde geliştirilen, formülize edilen mucize aynı şey değil. O bakımdan Hazreti Peygamber'in hayatında gerçekleşen fevkalade haller var. Bu açık. Kur'an'ın dışında. Bu artık mütevatir seviyesinde yani. İnkar edilemeyecek kadar fazla bunlar. Peki bunlar niçin Kur'an'ın diyalektiğinde yer alan mucizeler ancak Allah'ın katındandır diyor Hazreti Peygamber. İşte bu tarz olağanüstü talepler karşısında Hazreti Peygamber her zaman konuyu Allah'a havale ediyor veya işte size bu Kur'an'ın indirilmiş olması yetmez mi deniyor veya bizi mucize göndermekten alıkoyan şey daha öncekilerin yalanlamasıdır deniyor. Şimdi ortada baktığımızda bir çelişki varmış gibi duruyor. Ama sorun dediğim gibi Kur'an'ın diyalektiğindeki mucize ile kelam ilminde daha sonra geliştirilen fevkalade hallere mucize denmesi arasında bir farklılık var.
Kur'an'ın mucize dediği şey aslında inanmayanların öteden beri olduğu gibi peygambere karşı duranların, onu inkar edenlerin gelip peygamberden olağanüstü bir takım şeyler talep etmesidir. Ve bunun üzerine gelen olağanüstü hallere veya bu taleplere binaen olması istenen şeylere Kur'an-ı Kerim'de mucize denilir. Ama mesela Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine inananlar arasında, müminler arasında kendisinden fevkalade haller meydana geliyor mu? Geliyor. Fakat dikkat ederseniz bu fevkalade hal herhangi bir inkarcının müşahede ettiği, dolayısıyla böyle bir muhacecenin olduğu, bir tartışmanın olduğu ortamda gerçekleşmediği için Kur'an'ın ıstılahında bunun adı ayet değil. Ama kelam ilminde bunun anlamı genişliyor ve peygamberlik iddiasında bulunan bir kişinin ister karşıda meydan okuduğu inkarcılar olsun ister olmasın, kendisinden zuhur eden fevkalade hallere bizler mucize adını, yani onun peygamberliğini ispat eden bir şey adını veriyoruz. Dolayısıyla aslında Kur'an'ın ıstılahındaki ayet meydan okuma şartıyla olan bir ayet. Çünkü o yüzden Allah Teala der ki hep, eğer bizler ayetleri gönderir, siz de bu apaçık ayetleri görmenize rağmen hala inkarınızda ısrar ederseniz bu sefer helak olursunuz. Allah bunu açıkça ifade ediyor Kur'an-ı Kerim'de. Hani bizleri ayet göndermekten, yani mucize göndermekten engelleyen şey daha öncekilerin de bunları inkar etmiş olması. Yani biz daha öncekilere gönderdik. Onlar apaçık mucizeleri görmelerine rağmen hala yola gelmediler. Mesela Hazreti Musa'nın o apaçık mucizelerini gören Firavun, evet bu adam peygamber demedi, küfründe inat etti ve helak oldu. Sizin de başınıza bu gelecektir. Ama diyor ki Allah Teala, ben sizi helak etmek irade etmiyorum, istemiyorum. O bakımdan Allah Teala her defasında toptan bir şekilde, yani peygamberi karşısına alan inkarcı kavmin toptan bir şekilde yapmış olduğu bu isteklerini reddediyor. Ama bu onların lehine olan bir şey olarak gerçekleşiyor. Çünkü eğer ki mucize gelse, ki Allah Teala diyor ki biz onlara bu mucizeleri göndersek bile onlar kesinlikle kabul etmeyecekler zaten. Gözlerimiz büyülendi diyecekler. Bu adam bizim gözlerimizi boyadı diyecekler. Yani gökten onlara dokunabilecekleri bir kitap doğrudan inseydi, ha bu Allah katından gelen bir kitaptı demeyeceklerdi. Biz büyülendik, bize bir şey yapıldı diyeceklerdi diyor zaten. O bakımdan aslında buradaki sorun tarihi bir şeyle çözülüyor. Kur'an'ın diyalektiğindeki ayet kelimesiyle hadislerde daha sonra kelam ilmi çerçevesinde hadislerde de varit olan özel olağanüstü hallerin hepsine mucize denmesi meselesi birbirine karıştırılıyor ve zannediliyor ki mucize demek Kur'an-ı Kerim'deki anlamıyla Hazreti Peygamber'den mutlak manada vücuda gelen bütün olağanüstü haller demek zannediliyor. Oysa böyle değil. Böyle olmadığı için de aslında Ortada ilk bakışta çelişki gibi görülen mevzular çelişki gibi değil. Tabi bu konuyla alakalı inşikak-ı kamer, yani ayın yarılması meselesi sadece aksi bir örnek teşkil edebilir. Onun da aslında bu konu sadedinde bir cevabım var. Yani bu söylediklerime bir itiraz olarak ayın yarılması mucizesi neden diyeceksin denmesi mümkün. Onun detayları başka bir videonun konusu. Fakat benim bu teorimi herhangi bir şekilde bozan bir tarafı olmadığını düşünüyorum. Onu başka bir videoda anlatacağız inşallah. Hasıl kelam arkadaşlar, Hazreti Peygamber'in kendisinden meydana gelen olağanüstü haller çok sayıda. Yani bunu sadece şöyle düşünmeyelim. Yani geçmişte işte bir takım olaylar yaşandığı anlatılıyor. Biz bugün bunları göremiyoruz diye düşünmeyin. Mesela Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam geleceğe dair verdiği haberler de mesela gaybtan verdiği haberler olarak fevkalade haller ve bugün ortaya çıkıyor. Yani Hazreti Peygamber bir kişinin ayakkabısıyla konuşacağını haber veriyor. Bu gelecekten verdiği bir haber. Ne diye bir insan bir kişinin ileride ayakkabısıyla konuşacağını haber verir ya. Ve bunun gibi gaybtan haber verdiği bir sürü olay var. Ve bunlar da aslında fevkalade olaylar dikkat ederseniz. O bakımdan olağanüstü haller Hazreti Peygamber'de sadece Kur'an-ı Kerim'den ibarettir demek pek isabetli bir yorum gibi görünmüyor. Sadece onlar adına, yani geldiği takdirde imtihanı bitiren, artık dünyada kalmalarının anlamlı hale gelmesini imkansız kılan bir şeye vardırmıyor Allah Teala. Yani ben size mucize gönderirim. Siz de inanmazsanız, apaçık bunları gördükten sonra inkar ederseniz artık sizin hakkınızda geçerli olan ilahi yasa sizin toptan helak edilmenizdir diyor. Geçmişte de hep böyle olmuştur çünkü diyor. Bu bir ilahi yasadır, değişmez. O yüzden ben sizi toptan helak etmek istemediğim için size bu mucizeleri vermiyorum diyor. Ama diğer mucizeler Hazreti Peygamber'in kendi ashabı ve inananlar arasında gerçekleştiği için diğerlerini ilgilendirmiyor zaten. Konuyu böyle anlatabiliriz. Peki yeni bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bir dakika. Burada bir yanlış, ay ve güneşe gelince dene ulaşma yolculuğu mu